Bağlama, ayan bağlama, dışarı ayan bağlama, ayan bağlama. Ben söyleyeyim sen ağlama, sen ağlama. Vay. Ben söyleyeyim sen ağlama, sen ağlama. Vay. Zalim anan bana vermez, zalim anan bana vermez. İsterim ki sen olasın. İsterim ki sen olasın.
İsterim sen olasın. Yok mu devamı? Aa, hoş geldin Ali.
Hoş bulduk, merhabalar. Kolay gelsin.
Hem söylüyorsun hem anons ediyorsun. Gelsin.
Kesinlikle ellerine sağlık. Güzel.
Çalamadılar ki.
Çalama. Onların emekleri var, onların emekleri var. Emek her zaman güzeldir.
Bak ilk defa biri sizden yana.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar efendim. Hayırlı akşamlar. Çok teşekkür ederim.
Böyle buyurun.
Programımız çok güzel. Sağ olun.
Alkışlar Ali Bey'e. Işıl. Buyurun.
Merhaba Ali Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar size de.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Nereden geliyorsunuz?
Ben İstanbul'da yaşıyorum.
İstanbul'dan.
Memleket Gaziantep. 10 senedir İstanbul'dayım. Yalnız ve tek 10 senedir İstanbul'da mücadele veriyorum.
Yalnız ve tek dediniz. Aileniz Gaziantep.
Ailem Gaziantep'te. Ben yalnız ve tek dediğim, tek olduğum için tek diyorum.
Ha,
Tek tek.
Ve artık tek olmak istemiyorum yani.
anlıyorum. Yaşınız nedir acaba?
Yaş 28 yaşım.
28. Peki burcunuz nedir?
Burcum yengeç. Burcumun bütün özelliklerini taşıyorum. Özelliklerimi taşıdığımı herkes dile getiriyor, söylüyorlar. Ben de kendi şahsıma dayanıklı burcumun özelliklerini taşıdığıma inanıyorum A'dan Z'ye.
Yengeçin. Çok duygusu olurlar, evcimen olurlar.
Duygusal olur. Benim de yükselenim yengeç.
Sabırlı olurlar.
Evet, su grubuyuz ikimiz de.
Kesinlikle burcumun özü benim.
Burcun senden sonra mı yengeç oldu?
Kesinlikle yani yengeç benim işte. Yani
Yengeç ben. Ali yengeç yengeç.
ben yengeç ama burcumun özelliklerini taşıyorum. Güzel yani yengeç.
Çok takıntılı olurlar ama.
Ben hiç takılmıyorum ya.
Takılmıyor musun?
<laughs> Hiç takılmıyorum.
Hiç. Işıl'a takıldın mı?
Işıl'a takıldığım için buradayım. O başka, onun için buradayız.
Benim hangi özelliğim sizi buraya getirdi? En çok.
Sizin iddialı olmanız beni buraya getirdi. İddialısınız. Sözlerinizin arkasında olduğunu tahmin ettiğim için buradayım. Ki her şeyin iyi olacağına inanıyorum.
Çok iddialısın Ali.
İddialı olduğu için buradaydım. O da iddialı olduğu için buradayım.
Ben Esra Hanım yorum alabilir miyim?
Tabii, buyurun.
Tolga Bey'den alayım yorum.
Tolga.
Öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba.
Kendimizi tanıtıyor muyuz Esra Hanım?
Hayır, şu an Işıl ve Ali ile ilgili ne düşünüyorsun?
Ben sadece
Bana ne diyorsun? Ben kendi taliplerime bakarım.
görsellik açısından ben yakıştığına uygun görüyorum yani yakıştı. Uygun görüyorum Işıl Hanım.
<laughs> Olabilir diyorsun.
Olabilir.
Peki. Başka düşüncesini merak ettiğim var mı?
Olurluğu yüksek.
Erkan Bey'den alayım diyorum.
Erkan Bey, evet Erkan Bey de yeni katıldı programa. Mersin'den geliyor, 50 yaşında.
Teşekkür ederim. Sayın kardeşimi çok sıcakkanlı buldum.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok sıcakkanlısınız. Yani güneyin havası var sanki.
Sağ ol.
Kendinize özgüveninizi görüyorum. Bu da çok başarılı bir şey. Hakkınız hayırlı olsun.
Teşekkür
Uyumlu olabilirsiniz. Uyumlu olabileceğinizi düşünüyorum yani Işıl Hanım.
ederim. Sağ olun.
Ali demiş ki ben hayat dolu, enerji dolu biriyim. Benden çok iyi eş olur. Paraya esir olan bir hayat arkadaşı istemiyorum.
Kesinlikle.
Çalışkan biriyim, işimde çok başarılıyım ama aşkta çok şanssızım. Beni en iyi anlatan şarkı Ayırdılar Seni Benden Neden türküsüdür. Duygusal biriyim. Beni sadece ailemden biri ağlatabilir. Onun haricindeki herkese kapalıyım demiş. Kötü alışkanlıklarım yok.
Kesin.
Buraya sadece Işıl için geldim. Ve karşındasın.
Kesinlikle.
Bir şey daha ekleyebilir miyim özür dileyerek?
Buyurun.
Işıl, size söylemem gerekiyor. Kardeşim çok istekli. Çok istekli.
Evet.
Bunu bilmenizi istiyorum. Konuşursunuz inşallah, anlaşabilirsiniz yani.
Yeşil Hanım.
Evet, aslında Ali Bey çok güzel bir şey söylemiş. Bizi insanlar kırmak isteyebilir ama biz izin verdiğimiz sürece bunu yaparlar. Onlara o değeri biz veririz, değil mi? Siz ailenize sadece bu sınırı koymuşsunuz ve güzel bir aile kurmak istiyorsunuz.
Tabii kesinlikle.
Hem hobileriniz çok uygun, hem görüntünüz çok uygun ve amaçlarınız çok uygun.
Kesinlikle.
Eğer niyeti ciddi bir bey olarak buraya gelmişse Işıl'cığım senin de bence keyfin uygun olabilir. <laughs>
Teşekkür ederim.
Alkışlarla açıyoruz paravanı. Işıl ve Ali buluşuyor.
Tek tek ağardı bak saçlarım tek tek, tek tek damlıyor gözyaşlarım tek tek, tek tek bıraktılar beni tek tek tek. Ağardı bak saçlarım tek tek, tek tek damlıyor gözyaşlarım tek tek, tek tek bıraktılar.
Beni tek.
Merhaba.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mesleğiniz nedir acaba?
Mesleğim bayan kuaförüyüm.
Bayan kuaförsünüz.
Yıllardır, 12 senedir bayan kuaförlüğü yapıyorum. 8 senedir kendi yerlerimi çalıştırıyorum. Sanatında iyiyim.
Sana bakınca ölüyorum. <laughs> Öyle bakıyor Ali çünkü.
İddialı olduğumu söylediniz, o yüzden geldiğinizi söylediniz.
Kesinlikle.
Başka hangi özelliğim sizi çekti buraya?
Yaşamamız lazım onun için.
Oo.
Peki o zaman bir çay içelim.
Tabii, tabii, <laughs> tabii. Kesinlikle. Çünkü ben kesinlikle yıllardır bayan kuaförlüğü yapıyorum. Kendi dalımda sanatkar insanım. Mesleğimi seviyorum, mesleğime aşinayım. Ki bu enerji seli beni buraya getirdi, şu an karşınızdayım. Bunu da bu kadar insana şahitimiz olsun ki ne aksedeceğim size A'dan Z'ye. Esra Hanım, bu konu hakkında <laughs> görüşlerinizi alalım.
Konu hakkında görüşlerini.
Yakışıyor muyuz? Ne diyorsunuz? Sizin görüşünüz önemli.
Bence ekran başındaki, hayır bir saniye. Hemen ekran başındaki seyircilerimize soralım interaktif katılımla. Benim düşüncem değil. Şu anda ekran başında bir sürü milyonlarca seyirci, milyonlarca çok havalı seyircimiz bizi izliyor. Hemen ekip arkadaşlarım Facebook üzerinden soruyu sorabilirler. Ali ve Işıl'la ilgili ne düşünüyorsunuz?
Onlara boş verin. Ben evet diyorum.
Uyumlular mı diye başlatabilirler.
En önemlisi benim.
Sen anlat bu arada kendini. Ben o sırada...
Anlatıyorum ben. En önemlisi benim diyorum. Dile getiriyorum zaten.
Efendim?
Şimdi oy veriyorlar ya diyorum zaten benim en yüksek puanım burada. Yüreğimle ona sunuyorum.
Geldi mi? Aferin. Benden önce mi sormuşlar? Aferin onlara. Efendim ekran başındaki seyircilerimize sorduk. Ali ve Işıl uyumlu mu diye bakın ne cevap verdiler. Aman sonuçlar geliyor.
Bir de yarimin hasreti yüreğime oldu ek, şu bitmeyen dertlerimle tek başımayım ben tek. Bir de yavrumun hasreti yüreğime oldu ek, şu bitmeyen dertlerimle tek başımayım ben tek.
Ali ne diyorsun %67?
Süper.
Süper. Süper.
Hayır.
Ama onu yükseltebiliriz aslında da zaman kısıtlı çünkü çok yani kısıtlı zamanda bir araya geldik.
Nasıl yükselteceğiz katılımı?
Aslında bunu yaşadıkça, yaşandıkça en güzel hayat çubuğu, kalp çubuğunu yükseltmek bizim elimizde olan bir şey aslında. O geçersiz benim için. Benim için geçerli olan burada. Kesinlikle. O çubuğu bizim yani yükseltmemiz önemli olan.
Hayır bir de çirkefsin ha. <laughs> Gerçekten çirkef. Orada şey bekliyordu, %99, 97'ler, %100'ler bekliyordu. 67'yi görünce aman 12 be pff yaptı.
Bir çayımızı içelim. Bir muhabbet edelim, konuşalım, bakalım. Işıl Hanım tanısın benden tereddüt etti. Şimdi dedi neyin nesidir, ne oluyor dedi.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bir tanışalım onunla, bir çay içelim. İzin verirse eğer kendisi tabii. Kendisi bu izni bana verirse.
Özgüveninizi çok yüksek buldum.
Evet.
Korkuttu mu seni?
Biraz korkuttu açıkçası yani.
Korkuttu tabii kesinlikle. Onun için diyorum, ondan izin isteyeyim.
Bir şey söyleyebilir miyim? Özür dileyerek.
Buyurun Erkan Bey.
Sevgili Işıl, işin biraz zor.
Evet, <laughs> öyle gözüküyor.
Yani <laughs> nasıl kurtulacaksın ben de merak ediyorum. Ama Ali kardeşimi de tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Çok harika.
Peki benim yaşımı biliyor musunuz?
Sizin yaşınızı biliyorum.
Biliyorsunuz. Ben
Ben sizin hayatınızla ilgili her şeyi sadece televizyon üzerinden değil, yani böyle yaşadıkça kademe kademe, ay ay, sene sene, ömür ömür yaşamak istiyorum, anlamak istiyorum.
Buyurun Ali Bey.
Müsaade ederseniz.
Büyük Ali küçük Ali'ye ne diyor?
<laughs> Evet, Ali olduğu için ben de aynı şekilde yengeç burcundanım.
Evet.
Fakat şimdi kardeşimizi burada görünce ve konuşmalarını da dinleyince hakikaten benim gençlik sıramdaki safhalara gelebildim.
Daha yakın.
Aynı durumlar bende mevcuttur. Ve şu anda size tavsiye ederim. Bilhassa Işıl Hanım, siz onu tanımaya değil anlamaya çalışın. Anladığınız zaman elde edemeyeceğiniz hiçbir şey yoktur. Benim kendi yaşantım üzerindeki görüşümdür sadece.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
teşekkürler.
Kadınlar böyle utangaç olsa aman çok sessiz de sakin.
Teşekkür ederim.
Özgüveni yüksek olsa ay çok korkutuyor beni, acaba herkese mi böyle davranıyor?
İşte arasını arıyoruz Ez.
Arasını mı arıyorsunuz? Dur bakalım şimdi heyecan var senin karşına çıktı değil mi Ali?
Kesinlikle.
Oğlum hadi gidecek kızı, hayır diyecek.
Gidecek, nereye gidiyor? Beraber gideceğiz. Bir saniye. <laughs> Nasıl yani? Nereye gidiyorsunuz?
Al git.
Canlı oda nerede?
Hemen arkamızda.
Tamam, bir çay içelim. <laughs>
Teşekkür ederim.